Geçmişten günümüze tüm güzellikleri yansıtan ve yansıtmaya devam eden programımız İş ve Başarı'dan herkese merhabalar. Sevgili izleyenler, bizler alanında uzmanlaşmış isimleri sizlerle tanıştırmaya ve buluşturmaya tüm hızıyla devam ediyoruz efendim. Bu kez Erzurum Yakutiye'den sizlere seslenmekteyiz. Efendim, spor alanını konuşacağız. Yanımda çok değerli bir isim var. Haktan Ciran Beyefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Gelin sevgili izleyenler, bir merhaba ile sohbetimizi başlatalım. Merhabalar, programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sizleri öncelikle burada ağırladığınız için çok memnunuz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederiz efendim. Öncelikle sizler de ekibinizle birlikte bizleri güler yüzlü bir şekilde karşıladığınız için ayrı bir teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Haktan, soyadım Ciran. Yaklaşık 18 yıldır kayak sporunun içerisindeyim. Erzurumluyum. Erzurum doğma büyüme. Yaklaşık 6 yıldır da antrenörlük yapmaktayım Erzurum'da. Aynı şekilde yaklaşık bir 3 ay öncesine kadar istifamı vermiş bulunmaktaydım antrenörlükten. Daha sonrasında arkadaşlarımla birlikte hani kendi kulübümüzü kurma kararı aldık. Bir yola başladık ve bu yolda şu anda çok büyük mesafeler kat etmiş durumdayız.
Harikasınız. Peki Haktan Bey, bu kulübü kurmaktaki amacınız neydi?
Günümüz şartlarında ve günümüz zamanı hani değerlendirdiğimiz zaman olimpiyatta sporcularımız gitmeye başladı. Fakat biz bunu neden daha ileriye taşımayıp da hani daha iyi dereceler almayı istemeyelim? Biz tamamen amacımızı olimpiyatlara yönelttik. Yani milli takımı elbette hedefliyoruz ama olimpiyata odaklıyoruz. Bu amaçla doğrultuda yani gideceğimiz en son nokta olimpiyatlarda birincilik, ikincilik ve üçüncülük kürsülerinde çocuklarımızı görebilmek.
Harika. Peki bu dönemde bir derece alan öğrencileriniz oldu mu?
Şu anda yeni kurulmaktayız. Hani henüz kuruluş aşamasındayız. Fakat transferlerimiz var mevcut. Milli takımdan ve hani milli takım görmüş sporcular şu anda bizim kulübümüze transfer olmaya başladılar.
Harika.
İlerleyen zamanlarda altyapıdan kurduğumuzda 3 ila 7 yaşında alımlar yapıyoruz. Bu çocukları olimpiyata yetiştirmek için hani uzun bir mesafemiz var.
Çok güzel. Peki kulübümüzde spor dalı olarak baktığımızda neler sunuyoruz?
Genel olarak Erzurum kış memleketi ve kış sporlarının göz bebeği. 2011 Üniversiteler Arası Kış Olimpiyatlarında yapılan yatırımla Erzurum'da hani diyebilirim ki size kış üzerinden 10 ile 12 adet bir kompleksimiz mevcut. Buz üzerinde olsun. Özellikle Erzurum Palandöken ve Konaklı Kayak Merkezi'nizi kattığımız zaman Türkiye'de ve dünya standartlarında çok iyi noktadayız.
Bu noktada hani branş sayımız bizim 12 ile 14 bir branş sayımız mevcut. Bu branşların hepsi de Erzurum'da yapılabilecek kapasitede.
Çocuklarımızın eğitimine katkıda bulunan kaç öğretmenimiz var, kaç eğitimcimiz var?
Her branşta 2 adet öğretmenimiz mevcutta. Birisi bayan olmak zorunluluğu var ve 2 antrenör 3'e 4'e de çıkartabiliyoruz. Tabii bu öğrenci sayısına bağlı olarak artış gösteriyor.
Antrenör ve sporcularımızın ilişkisi nasıl ilerlemekte? Özellikle sporcular ne istiyorlar, ne bekliyorlar bu dönemde sizlerden?
Şimdi çocuklar günde anneleri ve babalarıyla geçirdikleri süreden çok bizimle vakit geçiriyorlar. Ve biz yönetim olarak bunun biraz daha arka planındayız. Ama antrenörler yani çocuklarla sabah, öğle, akşam yani günlerinin %80'ini diyebilirim ki çocuklarla geçiriyorlar. Bu süre zarfında hani çocuklarda genel olarak yaşadığımız bir durum bağlanma hani problemi de yaşıyoruz bazı çocuklarda. Ve hani bazı veliler diyorlar ki hocam siz bu çocuklara ne yapıyorsunuz? Nasıl oluyor bu ilişki vesaire. Hani bunu yaşayıp görmek bence daha mantıklı. Hedefimiz 81 ilde bunu bir müfredat haline getirebilmek ve olimpiyatlara dünyaca hani en çok sporcuyu yollayabilmek adına bir hayalimiz var. Ama tabii bunun yanında bazı hedeflerimiz de var. Hedefimiz yani 81 ilde bir bina olarak düşünün. Bu binanın bütün katlarında bu sporların hepsinin yapılabildiğini düşünün. Bu bizim hedefimiz. Ama hayalimiz ise dünyada en çok olimpiyata sporcu gönderen ve en çok dereceyi alan ülke konumuna getirebilmek.
İnşallah diyelim. Güzel bir hedef, güzel bir hayal. Şimdi şöyle bir baktığımızda tabii Erzurum bölgesindeyiz, Erzurum ilindeyiz ama farklı illerden öğrenci gelebiliyor mu?
Onu bu şekilde değil de şöyle koordine edeyim ben. Yurt dışından değil de hani yurt içerisindeki bazı sporcularımızı biz kamplar yaptırıyoruz. Bu kamplar Türkiye'nin belirli noktalarına yapabiliyoruz. Örneğin hani Sarıkamış diyeyim en yakınımızda, Kayseri veya hani daha yakınlara gelelim Sivas. Bu dağlarda hani çocuklar kayak eğitimleri alabiliyorlar. Biz Erzurum'daki sporcuları buraya götürdüğümüzde Sivas'tan da Erzurum'a gelen kafileler vesaire bunlar oluyorlar. Biz de o çocukların buradaki eğitimlerini üstlenebiliyoruz.
Şimdi tabii ki de burada başarılı olmak çok önemlidir. Başarı başarıyı getirir. Sizin de bir sporcu kimliğiniz, geçmişiniz var. Burada empati kurabilmeniz çok önemlidir, değil mi?
Kesinlikle empatiyle oluyor bu işler. Yani ben sporculuğumda ne görmek istiyorsamsa ben şu anda onu antrenörlerimize aksettirip antrenörlerimizin de aynı şekilde aynı yaklaşımda bulunmalarını istiyorum.